Bakıyorum bizi es geçiyorsun güzelim, ha?
Hüsnücüm, şaşırttın lan beni!
Ben şaşırtırım lan. Şöyle bir meyhanede kafaları çekmeye ne dersin ha?
Allah derim! Acayip adamsın be Hüsnü!
Acayibimdir. Hadi gir koluma da havamızı atalım bakalım.
Hadi!
Şşş, taksi! Gel lan buraya! Gir bakayım.
Çok çektim elinden, bitsin bu acı. Tükettin ömrümü, daha ne kaldı? Çok çektim elinden, bitsin bu acı. Tükettin ömrümü, daha ne kaldı? Gönlümün tahtını sana vermiştim. Neden zehir ettin bana sen aşkı? Gönlümün tahtını sana vermiştim. Neden zehir ettin bana sen aşkı? Her zaman ızdırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Her zaman ızdırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim oh. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim.
Bana bak, şu herif sana baktı.
Boş ver lan Hüsnücüm, içelim.
Nasıl bakar arkadaş?
Gel buraya!
Bana bak, benim yanımdaki kadına. Aa!
Hay Allah, gel otur şuraya, otur!
Aa! Aa! Aa!
Boş ver!
Bir dakika arkadaş ya!
Ay, dur, otur, otur, içelim, boş ver Hüsnücüm, boş ver!
Ulan! Ulan bir dakika bana bak! Ulan sen benim yanımdaki! Sen nasıl bakarsın lan ben? Tutsana beni ya!
Ah, gel gel, otur şuraya!
Ha.
Otur içelim, boş ver! Hadi aslan Hüsnücüm!
Ulan vuracağım fena!
Hadi şerefe, içelim, otur şerefe!
Sen... Hadi bakalım.
Ben seni mutlu
Harika!
Nasıl bakarsın lan?
Ay dur, gel dedim sana, otur be!
Ben var ya artık şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Katım da var. Sonra Sinan Usta beni oraya koydu.
Nereye koydu? Sen de bilmece gibi konuşuyorsun Hüsnü. Şu konuşmanı bir düzeltsen.
Düzeltirim. Yani yarı makineye geçeceğim.
Oo, iyi iyi. Yalnız elini filan makineye kaptırma. Hadi iyi günler.
Diyecektim ki...
Ne diyecektin?
Öğlenki çay nasıldı?
Harikaydı, teşekkürler.
Güle güle. Allah cezanı versin salak herif be! İki kelimeyi bir araya getirip bir laf söyleyemiyorsun. Hep tutukluk yapıyorsun. Hıyara!
Rüyalarım gerçek oldu Benan. Seni böyle kollarımın arasına almak.
Seviyorsun beni değil mi?
Hem de nasıl?
Ben de seni seviyorum Sinan. Deliler gibi. Artık baş başa kalacağımız bir yerimiz de oldu.
Tabii, o enayiden artık her zaman anahtarı alırım. Ona makinede çalışacaksın de yeter.
Kurnazsın, bari makineyi bozmasa.
Boş ver, bozsun. Zaten çalışacağı makine bozuk.
<laughs> Ben önden çıkayım, beraber görünmemiz sakıncalı olur.
Peki, haftaya gene burada kollarımda olacak.
Allah'a ısmarladık. Canavar erkeğim benim. Canım, ruhum.
Bizim yukarıdaki herif neymiş de haberimiz yokmuş.
Ya!
Hüsnü, bakıyorum arı gibi çalışıyorsun, artık yakında usta olursun.
Makinası da son model, bas bir kaldır iki.
Hüsnü makineyi değil, makine Hüsnü'yü çalıştırıyor.
Önce Hüsnü Usta'ya çayını ver.
Abi çayını getirdim.
Çalışma sırasında çay içmem. Sana çay getir diyen oldu mu? Ver ver, şaka yaptım. Unutma oğlum, sen de iki gün önce böyle ortalıkçıydın. Mazisini unutana nankör derler, anladın mı?
Oo! Oluyor mu abi?
Bıçak gibi! Hayret ya, ne çabuk kavradın!
Ben demiştim, bu işler bana hafif.
Haftaya büyük makinelere geçmelisin.
Aa deme, sahi mi?
Tabii, senin sayende fabrikada üretim %800 arttı.
%800 az, %1000, 2000 yaptıracağım.
Herkes seni söylüyor, yıldızlaştın.
Aslan ustacım benim be! Ne içersin? Hey Tahsin, çaylar! Çayları getir lan!
Aksi gibi bu gece de senin ev bana lazım olacak.
Anahtarsa veririz. Ha, akrabanla hala anlaşamadın mı?
Arazi meselesi, ucunda milyonlar var. Bu gece onu dut gibi yapıp sonra da ayıklayacağım.
Ayıkla ustacım, ayıkla.
Sayende canım. Ha, unutma şu anahtarı ver.
Al abiciğim. Ben bu gece sabahçı kahvesinde yatarım.
Olur mu canım? Sirkeci'de bir otele git. Zaten bizim işimiz sabaha kalmaz biter.
Yo, acele etme. Acele işe şeytan karışır. Adamı şöyle iyice bir tuşa getir abi.
Hem de ne tuş! Sırtı döşekten kalkmayacak. <laughs>
Ulan. Ay. Şu bizim anahtar sayesinde her gün yükseliyorum. Ah, Filiz bunu bir duysa çıldırır sevincinden.
Happy. Don't know you're happy and now you're gone. I won't change you. I won't change you, mama. I won't change you.
Welcome to the darling. Yes bir no iki. Come on darling, come on chérie. Very good, anladın mı?
Oh darling, harikasın. <laughs>
Şimdi derhal hızlı ve acayip bir diskotek çekelim. Tamam mı anam benim? Tamam mı?
Prensim benim, jokeyim benim.
Kısrağım benim. Altılı ganyanım.
Let's go darling, gidelim.
Yürü.
The fact about it, I don't care.
Beni Atılgan'a götürüp ışınlayın.
Ben daha dünyaya gelmedim, gelmeme de 10 saniye var.
O halde geriden say. <laughs>
<laughs>
Dağıt kendini sevgilim, dağıt!
Ah, beni sen dağıt Hüsnü!
Amcamın milyonlarını Florida'da yiyelim.
Aa, hayır, Jamaika'da yiyelim, Jamaika'da!
Hemen bir yolunu bulup evlenelim.
Hadi, hadi durma, al beni! Kocam demek istiyorum sana, kocam!
Dumanla. Sağ ol. Çek anam, zevkten tulumba tatlısı olalım.
Aa, beni üfle Hüsnü, buhar olup ikimiz de kaybolalım!
Ay! Sen ben misin?
Yoksa ben sen miyim ha?
Bana kocacığım de!
Kocacığım, jokeyim benim!
Kısram!